Evet brom. Hasta hasta geldim. Gerçi buraya para yatırmaya geldik. Bir de yemek yiyeceğiz. Al sana kum torbası. Bana elli yerden mesaj attın. Abi boks makinesi yok mu falan filan. Al birader. Çöp gibi vurdum, bekle. Bekle birader. Bak ilki antrenmandı. Torbayı bu lanet olası şeyi çözdüm. Aa, bir tane veriyordum. Bir tane daha bir lira atacağım. Birader. Hasta hasta. Çok sinirlendim. Şimdi bir liraya normalde iki üç tane vurduruyorlar. Evet. Mike Tyson gibi. Aynen. Şükür. Bana geliyor. Şükürler olsun kanka. Hadi gidelim yemek yiyelim ha.